<laughs> Ah be, ben bu ED'ye çok üzülüyorum ya. Selam dostlar, bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Bugün Huntress ve Oni maçı açacağım. Geçen seferki yaptığım gibi. Hazırsınız, hiç uzatmadan avantajlarımıza geçelim. Birinci avantajı bölücül takip. Mücadelenin başında bütün kurbanların haresini 9 saniye boyunca görüyorum. Ekstradan 2 saniye daha görme hakkı veriyor bütün avantajlarda. İkinci avantajım karanlık açığa çıktı. Ben bir dolabı açtığımda herhangi bir dolabın 8 metre yakınında olan kurbanı 8 saniye boyunca görüyorum. Üçüncü avantajım ceza kancası öfkeseli. Ben bir kurbanın ceza kancasını asıyorum. Ve o kurban ceza kancasından kurtarıldığında diğer bütün kurbanın haresini 7 saniye boyunca görüyorum. Diğer avantajım mekanik dirisi. Ben bir kurbana hasar verdiğimde çalışıyor, aktivite oluyor. 30 saniye içerisinde herhangi bir kurban beceri denemesi tutturursa onun yerini 8 saniye boyunca görüyorum. Orbital yapmak için bu da. Birinci eklentim parlayan karışım. Baltayla bir kurbanı vurduğum zaman haresini 5 saniye boyunca görüyorum. İkinci eklentim meşe sap. Balta arasındaki bekleme süresini %20 azaltıyor. Hazırsanız maçımıza geçelim. Geçtik birinci maçımıza. Bu hangi varyasyonu? Ana binalı olan mı? Yok, uzun olan. Şimdi hemen bir peşin peşin söyleyelim. Amacımız eğlenmek. Hiçbir şekilde kazanma amacımız yok. O nasıl değmedi lan? Tamam, bu değil yani. Bunun değmesi şart. <laughs> Bu çok iyiydi. <laughs> Bu çok iyiydi. Amacımız eğlenmek de yanlış mı oynadım ben acaba? Ben bir tık yok bir dakika. Seni de tutturursam. Oo, güzel tuttu. Direkt seni alacağım. Yani hiçbir şekilde can tutma şeysi yapmadım. Adını siz söyleyin. Avantajlarını koymadım çünkü eğlenmek istiyorum artık, yeter yani. Gen tut. Yok. Kurbanlardan jenden uzaklaşır. Ki eğlencesine takılacağım. Öyle, yani bu videonun amacı kaybetsem de kazansam da hiçbir şekilde şey yapmadan, sorun yapmadan yükleyeceğim. Sonuçta eğlenmek için oynuyoruz. O nasıl hızlandı lan? Tamam bak, bu tedbirli bak. Bu adam oyunu biliyor. Ne haber? Ha, o kadar da değil. O kadar da değil. Ah be, ben bu ED'ye çok üzülüyorum ya. <laughs> ED'ye çok üzülüyorum. Adam durmadan düşüyor.
Onu bırakır mısın lütfen, o benim. Onu ellemene izin vermeyeceğim. Diğer maç büyük ihtimalle ya yine Huntress oynarım. Ya da Spirit'tir. Bayağı da Spirit, hatta kanalda Spirit oynamıyorum. Spirit de oynayabilirim. Ha, iyi yapıyorlar. Onu kapatsaydın daha iyi olur senin için. Hadi be. Dur. Hadi be. Hayır ya. Neyse. <laughs> Bir tık kendime fazla odaklandım ama amacım gerçekten eğlenmek yani şey yapmak değil. Oğlum sana çok üzülüyorum ben ya. <laughs> 0 saniye chase isteyebilir miyim? Yok ya. Maçın başında chase attım ya. Adil olmaz. Yine ucundan gidiyor bak. Yine ucundan gidiyor. Alışacağız. Seni ben gördüm. Hala buradasın, saklanıyorsun. Ben seni gördüm dediysem gördüm. Aslında 0 saniye chase diyebilirim yani. Çok kısa süre chase'ler. Orbital deneyecektim de ya aslında bu mekanik derisini almayı düşünmüyorum ben ya artık. Yani şimdi kurbanların skill check yaptıkları zaman şey geliyor ya, aurası falan gözüküyor ya. Yapsam bile artık yani hem jeneratör hem de kurbanın harisi eşit olduğu için şey yapmayı düşünmüyorum. Oğlum sen de üstesinden gelme var, çok hızlı gidiyorsun. Tamam, buradayken balta içinde gezmeyeceğim. Normal M1 ile geleceğim sana. Valla sıfır can tutma perkiyle <laughs> maç kazandığım bayağıdır görmüyorum. Normalde mekanik delisi yerine ben her zaman şey alırım. Ceza kancası yankılanıcı alırım. Daha iyi kombin oluyorlar. Ama bunlar gel beni tünelle diyor şimdi. Gel beni tünelle diyorlar. Sabotaj build'i yapmışlar. Aslında videonun başında da bu da yapabilirim ya. Sabotaj build'i yapan kurbanların üstesinden geldik diye. Güzel gider. Seni gördüm. Bak bu bilgili oyuncu. Ben buna saygı duyarım. Bak bu bilgili oyuncu. Hadi be. Camp demeyeceğim, kalsın. Tamam, orada takılmaya devam ediyor.
Fazla abarttım. Tamam ya, birisini oyundan çıkartalım ya. O nasıl bir yıllaşma süresi lan? Ya ani depara varmış. Üste çıkar mısın benim için? <laughs> Ben buraya jeneratör yapıyorlar. Ya direkt asalım ya. Ne oluyor öyle? Buradayım diye mesaj mı veriyorsun, anlamadım. Ne haber? Devirsin o paleti. <laughs> Şimdi hemen seni de asacağım. Maç eğlenceli geçiyor. Tam iki tane jeneratör bitti. Adil geçiyor. Seni de kancaya astık. Bu arada ben şu anda eğlencesini takılıyorum da gerçekten bu arada Huntress'ı böyle yani normal katil oynarken gerçekten de panik yapmayın. Sonuçta panik yapmanız size bir kazanç sağlamıyor. Söylediğim gibi. Diğeri kadar çekti, diğeri bu tarafta. Tamam hadi aç. Al onu. Tamam. En azından görgüsüzlük olmasın. Yani yok maç kazanacağım, yok 4 tane işte SVF gelmiş, Genraşı gibi. Ya abi tam yapsın abi, bırak ya. İki ihtimal var ya, tünel atarsın ya da bırakırsın. Bırak böyle eğlenmene bak, geç. Şimdi senin şu anda dolaplarda olman lazım. Yerin yok. Böyle özellikle kontrol edeceğim. Aynen. Çünkü bunun sebebi dolabın içinde olduğu zaman aura gösterme perkleri çalışmıyor. Aa, kapak buraya çıktı, tamam kaç. Hedge of Ring mi attı acaba bilmiyorum ama. GG'mizi yapıştıralım. Bakayım sabotaj aynen. Yani GGS mi? <laughs> Oh wow. Klasik Michaela. <laughs> Klasik Michaela. <laughs> Ay, seviyorum böyle <laughs> elemanları ya. Evet dostlar, şimdi geçecek Oni maçımıza. Hazırsanız Oni build'imizden başlayalım. Birinci avantajım ceza kancasına yakalanıcı. Ben bir kurban ceza kancasına astığım vakit ilerlemesi en yüksek olan jeneratör anında %20 geriliyor. İkinci avantajım ölüm düğmesi. Ben bir kurbanı kancaya astıktan sonra herhangi bir kurban jeneratör ilerlemeye bırakırsa o jeneratör otomatikmen 35 saniye boyunca bloke oluyor. Üçüncü avantajım bulaşıcı dehşet. Bir kurban can çekişme durumuna geldiğinde etrafımızdaki bütün kurbanları 6 saniye boyunca yerini görüyoruz. Dördüncü avantajım yoz müdahale. Mücadelenin başında bana en uzak olan 3 jeneratör 120 saniye boyunca engelleniyor. Birinci eklentim Akito'nun koltuk değneği. İblis hareket hızımızı %13 arttırıyor. İkinci eklentimiz Aslan Dişi. Modumuzun süresini 10 saniye boyunca uzatıyor. Hazırsanız maçımıza geçelim. Geçtik maçımız da bu harita ne oğlum, yine mi hastane mapinden kurtulamayacağım galiba. Neyse, benim ponçik kayıtla yapamayacağım hiçbir şey yok. Bir ses duydum. Tamam. Direkt kıracağım. O ilk hasarımızı aldık. Tamam. Vallahi kimisi yoz müdahale tercih ediyor. Kimisi de ne bileyim hayvani güç tercih ediyor da bence yoz müdahale şart ya. Sen bütün paletleri eritiyorsun ama şeyin anlamı yoksa bütün gen araçları erittikten sonra paletin anlamı kalmıyor. Zaten durmadan palet düşürdükleri için zaman kaybından başka hiçbir şey değil. Yoz müdahale daha iyi. En azından maçın başında direkt 3 tane jeneratörü tutabildiğin için kolay bir şekilde kan kasıyorsun. Daha rahat oluyor. Ani deparım var. Ne zaman kullanacaksın? Bir de oradan da pencere var değil mi? Aa. Tamam hadi kan arasımı ver. Ay, hastane map'ini ben bu yüzden sevmiyorum ya. Az çakal değilsin de yeni mi palet var? Yetişebilir miyim artık? Sonunda. Özelliğimi direkt açsam açmasam mı kararsızım ama açmayacağım. Hazır beleşen düşürmüşken bulalım onu. Tamam. Ya da vazgeçtim.
Tamam, buradan direkt Rick'e gideceğim. Rick nerede? <laughs> Tamam bak, güzel bir başlangıcımızı daha yaptık. Hemen şu özelliği bitmeden direkt buradan Rick'e gideceğim. Oni'yi seviyorum özellikle böyle ponçik ayılı ayılı. Başka hiçbir jeneratörü bildiğim kadarıyla yapılmıyor. Test edelim. Yapılıyormuş. Tamam. Uzaktaki yapıldığı için direkt oraya bakmayacağım. Oni'nin özellikle bu kostümüne hayranım ya. Bir de özel morisi de çok tatlı ya. Ah be, palete mi süründün? Senden beyaz almaya gerek var mı ki? Beyaz yok. Normal ölüm düğmesine bekleyebilirim de yok. Zaten artık oyun içinde hakimiyetimizi kurup ve kaybetsem bile zaten her türlü çevirme şansım olduğu için oynayayım sonuçta. Onu değerlendireceğim. Bir vatandaşımızı daha gördük. Kral, oyunu dün mü başladın? Yanlış anlama, kıvran var galiba, kullanmıyorsun. Şimdi kullanacak. Oo, toplu katlayan. Gerçek eğlence. <laughs> Paleti otomatik ben devirimi bekledi de. O ikisi dip dibe dur. İkisi dip dibe. Diğeri de orada. Seni de gördüm. E tamam, bitti maç. Adam ya şimdi yani inanılmaz üzüldüm size karşı, biliyorsunuz mu? Kalbim bir an pıt etti pıt. Sanki içimden bir şey eksildi ama umurumda değil. Ben katilim, görevimi yapıyorum. Siz korumazsınız, kaçmaya çalışıyorsunuz. Sonuçta yani ben burada palyaçoluk yapmıyorum. Yani sizi eğlendirmeye çalışmıyorum, değil mi? Nasıl lan yere eğilme animasyondayken nasıl geri çekti o? Otomatikman. Yani bilmiyorum, maskaralık mı yapıyorum? Gerçi açıkçası adam arkada jeneratör bitiriyor bak. 3 tane arkadaşın asılmış. Sen gittin jeneratör mü bitirdin? Kurtarır mı kurtarır zaten. Rick'e doğru gidiyordur. Ha, Rick değilmiş o. Rick bu tarafta. Sen Necken Chase içerisinde gözüktüğüm için yani ki klasik keyifliğini yaptı.
Yani bir gen uğruna gitti arkadaşını sattı ya, helal olsun. Şimdi bana buradaki kanları verir misin? Allah razı olsun. Direkt özelliğe maçım zaten. Maçın anlamı kalmadı. Bitti bir anda. Sesini duydum. Diğeri nerede? Diğeri jeneratör yapıyor deme bana. Diğeri jeneratör mü? Saklandın mı? Fileye gel. E bu maç kısa sürdü. Lan oğlum işim olmasa acelem olmasa takılırım da. Mori'ye göstereyim hazır gelmişken dur. Mori'mizi göstereyim şimdi, ayıp olur. Bu arada ayaklarım nasıl? 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Ponçuk ponçuk ayaklarımı. Ha, yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Çok tatlı Morisi ya. Bak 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 bak. Sakin ol. Bu kadar sinir stresi gerek var mıydı acaba? Kurbanların da avantajları bu şekilde. Klasik. Mükemmel avantajlarla gelmişler. Evet dostlar, maçlarımız bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa oldu, kusura bakmayın, işlerim var. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Esen kalın.